Herkese merhabalar. İstanbul Teknik Üniversitesi MAT 103 Matematik 1 dersinin 2023 güz dönemi 2. vize sınavının sorularının çözümlerini yapmaktayız. Birinci soru boşluk doldurma sorusu. Türevlenebilir y eşittir fx fonksiyonunun grafiği. F türev, f'in türevi açık bir I aralığında artansa aşağıdakilerden hangisi doğrudur? F türev eğer artan ise buradan şu yorumu çıkartabiliriz. F'in ikinci türevi bu I aralığı üzerinde. F'in ikinci türevi bu I aralığı üzerinde nedir? Pozitiftir. Pozitifse de yukarı konkavdır. Cevabımız Bursa. İkinci soruda ise mavi ile gösterilen şey f'in türevinin grafiği. Kırmızı kesikli çizgiyle gösterilen ise f'in ikinci türevinin grafiği. F türev için bir işaret tablosu yapalım. F türev nereden başlamış? Sıfırdan başlamış. 4 var. Bir de 8 var f türev için. Mavi için önemli noktalarımız bunlar. Köklerimiz daha doğrusu. 4 ile 8 arasında pozitif. X ekseninin üstünde olduğu için burada pozitif. 0 ile 4 arasında negatif. O halde burada azalan, burada artan. Ve x eşittir 4 yerel minimum noktası olur. X eşittir 4'te yerel minimuma sahiptir. Bu doğru. Şu E şıkkına da bakabiliriz. 2 4'te azalandır. 2 4 aralığında azalandır. 2 4 aralığında 0 4 aralığında negatif olduğu için 2 4 aralığında da negatif. O halde azalandır. Bu da doğru. 4 6'da artandır demiş. 4 8 aralığında artan mıdır? 4-8 aralığında artan olduğu için 4-6 aralığında da yine artandır. F'in ikinci türevi için de tablo yaparsam işaret tablosu. F'in ikinci türevi 0'dan başlıyor. 0, sonra 2 var, sonra da 6 var. 0, 2, 6. 6'dan büyük değerlerde pozitif. 2 ile 6 arasında negatif. 2 ile 6 arasında negatif. 0-2 aralığı şurası. Düzeltiyorum pardon. Kırmızılara bakmamız gerekiyor. 6'dan büyük değerlerde negatif. 2 ile 6 arasında pozitif. 0 ile 2 arasında negatif. Burada aşağı konkav, burada yukarı konkav, burada aşağı konkav. C şıkkına bakarsam x eşittir 2'de, x eşittir 2'de aşağı konkavdan yukarı konkava döndüğü için büküm noktasıdır. Bu da doğru. Cevabımız Denizli. Denizli olan yanlış. 0-2'de yukarı konkavdır demiş. Hayır, aşağı konkav. Cevabımız Denizli.
Üçüncü soruda fx fonksiyonu verilmiş. Bununla alakalı aşağıdaki şıklardan hangisi, aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Türevine ihtiyacımız var. Artanlık, azalanlık, yerel maksimum, yerel maksimum, yerel minimum, kritik nokta. Bunlar sorulduğu için birinci türevine ihtiyacımız var. Başta 9 var. X üzeri 2 bölü 3 diye düşünelim. 3'ün küp kök içinde x kare x üzeri 2 bölü 3 diye düşünelim. 2 bölü 3 başa geçti. X'in kuvvetini biraz azalttım. Eksi 1 bölü 3. Sonrasında da çarpım kuralı uyguladığımız için birinci fonksiyon türevi çarpı ikinci fonksiyon artı birinci fonksiyon 9 küp kök içinde x kare, bu birinci fonksiyon çarpı ikinci fonksiyon türevi, orası da 1 gelir. Düzenleme yapalım. F türevimiz 9 her ikisinde ortak ya da 9 ile 3 sadeleşti dersek 6 6 şurada küp kök x olur, paydaya geçer, çarpı x eksi 1 çarpı x eksi 1 artı 9 çarpı küp kök x kare. Payda eşitlemesi yaparsak bunun altında 1 var. Bunu küp kök x ile genişletiyorum. F'in türevi 6x eksi 6. Bunu küp kök x ile genişletirsek x kare olur. Artı 9x kare bölü aşağıda da küp kök x var. Şurada bir düzeltme yapalım. 9x kare değil 9x olması gerekir. Çünkü küp kök, bunu küp kök x ile çarparsam küp kök içinde x küp olur. Bu da dışarı x olarak çıkar. O halde buradan 15x eksi 6 bölü küp kök x gelir. Bunun kritik noktaları x eşittir 0, paydayı 0 yapan değer. Yukarıda da 15x eşittir 6. Buradan x eşittir ne çıkar? 2 bölü 5. Bunlar kritik noktalar. Hangisi doğrudur? B'yi atabiliriz. X eşittir 1'de kritik noktaya sahiptir. Bu doğru değil. Bu kritik noktalara göre işaret tablosu yaparsak 0 ve 2 bölü 5. 2 bölü 5'ten daha büyük bir değer verdiğim zaman mesela 1 vereyim. 1 verince pozitif gelir. Burası artı, burası eksi, burası artı şeklinde. X eşittir 0'da bir yerel maksimuma sahiptir. Artan, azalan, artan.
Bu doğru. X eşittir 0'da yerel maksimuma sahiptir. Bu doğru. Diğerleri neden yanlış? Onları da kontrol edelim. 2 bölü 5 artı sonsuz aralığında artan olması lazım. Azalan demiş. Bu yanlış. 0 2 bölü 5 aralığı negatif azalan ama burada artan demiş. O da yanlış. X eşittir 2 bölü 5'te yerel minimum var. Azalanlıktan artanlığa geçmiş. Yerel maksimum demiş. Bu da yanlış. Cevabımız A. Dördüncü soruda f sürekli ve çift bir fonksiyon olmak üzere bazı integrallerin sonuçları verilmiş. Eksi 1'den fx'e kadar dx değeri nedir? Çift fonksiyon olduğu için fx şöyle bir şey söyleyebiliriz. Eksi 1'den 1'e kadar fx dx 0'dan 1'e kadar fx dx'in iki katıdır. Çünkü orijine göre simetrik bir şeklimiz olduğu için eksi 1'den artı 1'e kadar şuradaki alanla buradaki alan birbirine eşittir. O halde sağdaki veya soldaki alanı bulup iki katını da alabiliriz. Soldakinin iki katını da alabiliriz. Yani şunu da söyleyebilirim. Eksi 1'den 0'a kadar olan soldaki kısmın integralinin iki katına da eşittir diyebiliriz. O halde şu integralimiz ya da bu integralimiz 4 olur. Eksi 1'den 0'a kadar fx dx integralimiz 4 yapar. Çünkü bu 8'miş. Ayrıca 0'dan 2'ye kadar fx dx eşittir 5 ise yine f fonksiyonu çift olduğu için eksi 2'den 0'a kadar fx dx eşittir 5 olur. Eksi 2'den 0'a kadar. Şimdi biz neyi arıyoruz? Eksi 2'den 1'e kadar olan kısmı arıyoruz. Şöyle diyebilirim. Eksi 2'den 1'e kadar olan kısmın integralini şöyle de yazabilirim. Eksi 2'den 0'a kadar fx dx artı 0'dan 1'e kadar fx dx. Eksi 2'den 0'a kadar olan kısmı 5 olarak bulmuştuk. 0'dan 1'e kadar, 0'dan 1'e kadar 4 olarak bulmuştuk. Burada şunu kullanmadık. O zaman bunu 0'dan 1'e kadar yapalım. X'in de 4 olduğunu söylemiştik. 0'dan 1'e kadar fx dx integralimiz 4. Burası da 4 olduğuna göre cevabımız 5 artı 4 eşittir 9 yapar.
Beşinci soruda integral sorumuz var. Burada kök x'e u dersek çözüm hemen gelir. 1 bölü 2 kök x, kök x'in türevi 1 bölü 2 kök x dx eşittir du diyelim. Bizim elimizde ise dx bölü kök x var integralde. O halde bu 2 du'ya eşittir. Şu integralimiz I diye isim verelim. Dx bölü kök x yerine 2 du yazıyorum. 2 cos kare kök x yerine de u demiştik. Cos kare u du oldu. Buradan da yarım açı formülünü kullanırsam kosinüs 2u eşittir 1 eksi 2 değil, koslu halini kullanmam lazım. 2 kos kare u eksi 1. Buradan kos kareyi çekersek 2 var burada. 1 artı kosinüs 2u bölü 2 olur. İkiler sadeleşir. 1 artı kosinüs 2u du. 1'in integrali u, kosinüsün integrali sinüs, sinüs 2u bölü 2 artı c. U yerine kök x'i yazdım. Artı sinüs 2 kök x bölü 2 artı c olur. Şıklara bakarsak Bursa olmalı. Cevabımız Bursa. Altıncı soruda 0'dan pi bölü 2'ye kadar sinüs x ve sinüs 2x eğrileri tarafından sınırlanan bölgenin alanını soruyor. Bunların grafiklerini çizelim önce. Sıfırdan pi bölü 2'ye kadar sinüsün grafiği 0'da 0 değerini alır. Pi bölü 2'de 1 değerini alır. Şöyle bir grafiği olacak. Pi bölü 2 burası. Sinüs 2x'in grafiği maksimum değerini pi bölü 4'te alır. Pi bölü 4 koyunca sinüs pi bölü 2 yapar. O da maksimum değeri olan 1'i alır. Ondan sonra da pi bölü 2 koyduğumuz zaman sinüs pi olduğu için 0 değerini alır. Bizim için lazım olan kısım x'in kesişimi. Şurası nedir? Onu da bulmamız lazım. Onu da hesaplayalım. Sinüs x ile sinüs 2x'i eşitlersem kesiştiği noktayı bulabilirim. Sinüs x eşittir 2 çarpı sinüs x çarpı kosinüs x yarım açı formüllerinden. Bunlar gitti. O halde kosinüs x değerimiz 1 bölü 2. Buradan da x eşittir pi bölü 3 gelir. Bunu götürüp buraya yazabilirim. Pi bölü 3. Şimdi alanımızı hesaplayalım. Sıfırdan başladım. Pi bölü 3'e kadar. Sıfırdan pi bölü 3'e kadar hangisi üstte? Sinüs 2x üstte.
Altta olan ise sinüs x. Pi bölü 3'ten pi bölü 2'ye kadar ise hangisi üstte? Sinüs x'in grafiği üstte. Sinüs x eksi sinüs 2x dx. Şimdi bunların integrallerini alalım. Sinüsün integrali eksi kosinüs 2x, içi 2x olduğu için bölü 2 diyorum. Sinüsün integrali eksi kosinüs, başında da eksi olduğu için artı kosinüs x yapar. Bunun sınırları 0 ve pi bölü 3. Sinüsün integrali eksi kosinüs x. Burası da artı kosinüs 2x bölü 2 olur. Bunun sınırları da pi bölü 3 ve pi bölü 2. Hesaplarımızı yapalım. Pi bölü 3 koyarsam 2 tane pi bölü 3 120 derece. Kosinüs 120, kosinüs 60'ın eksilisine eşit. Kosinüs 60 da 1 bölü 2 olduğu için burası eksi 1 bölü 2. Başında da eksi var. Artı 1 bölü 2. Altında da 2 olduğu için 1 bölü 4 gelir. 60 derece koydum. Burası 1 bölü 2 geldi. 0 koyunca şurası eksi 1 bölü 2. Çıkarttığımız için artı 1 bölü 2. 0 koyunca 1, çıkarttığımız için eksi 1. Gelelim diğer tarafa. Pi bölü 3 koyunca eksi 1 bölü 2. 2 tane pi bölü 3 120 derece. İkinci bölgede eksi 1 bölü 4 olur burası. Aşağıda da 2 olduğu için. Pi bölü, pardon, şurası pi bölü 2 olacaktı. Evet, şunları bir silelim. Burası pi bölü 2 olacaktı. Pi bölü 2 olunca şu eksi 1 bölü 2'yi sildim. 0 geldi. Pi bölü 2 koyunca burası 180 derece. Eksi 1, eksi 1 bölü 2. Eksi 1 bölü 2. Şimdi pi bölü 3 koyuyoruz. Pi bölü 3 koyunca ne geldi? Eksi 1 bölü 2 çıkarttığımız için artı 1 bölü 2 geldi. Burada 120 derece yaptı. 120 derecede kosinüsümüz eksi 1 bölü 2. Başın altında da 2 var. Eksi 1 bölü 4. Biz çıkarttığımız için eksi 1 bölü 4 demiştik. Artı 1 bölü 4 çıkarttığımız için artı 1 bölü 4 yazdık. 1 bölü 2, 1 bölü 2, 1. Bunlar birbirini götürdü. Şunlar da birbirini götürdü. Ve cevabımız 1 bölü 4 artı 1 bölü 4'ten 1 bölü 2 elde edildi. Cevabımız Ceyhan. Yedinci soru integral hesabın temel teoremi ile alakalı bir soru. İntegralimiz var. Bu integralin türevini istiyor.
Bu integralin türevi nasıl alınır? F türev x, büyük f'in türevi. Ne yapıyoruz? Üst sınırı t gördüğümüz yere yazıyoruz. O halde e üzeri eksi t kare t yerine kotanjant 2x koyuyoruz. Bunun karesi e üzeri eksi t kare. Sonra kotanjantın türevi. Kotanjantın türevi ise eksi kosekant kare. Eksi kosekant kare 2x bir de çarpı içinin türevi 2x'ten dolayı 2 gelir. Üst sınırı t gördüğümüz yere yazdık. Sonra üst sınırın türevini aldık. Eksi aynı işlemleri alt sınır için yapıyorum. E üzeri eksi cos kare x t yerine cos x yazdım. Sonra kosinüs x'in türevi eksi sinüs x. F türevde pi bölü 4 koyarsak bakalım ne gelir. Kotanjant pi bölü 2 yaptı. Kosinüs pi bölü 2 bölü sinüs pi bölü 2. Yani 0 yapar. E üzeri 0'dan 1 gelir burası. 1. Sonra kosekant 1 bölü sinüs demek. 1 bölü sinüs 90'ın karesi. Sinüs 91 olduğu için burası eksi 1 gelir. Eksi 1. Yanında da 2 var. Tamamdır. Kosinüs pi bölü 4 bunun karesi. Kosinüs pi bölü 4 1 bölü kök 2. Karesini alırsak 1 bölü 2. Şuraya 1 bölü 2 geldi. Eksi e üzeri eksi 1 bölü 2. Sinüs pi bölü 4 ise eksi sinüs pi bölü 4 eksi kök 2 bölü 2. Düzenlersek eksi 2 artı olacak burası. Eksi eksiden dolayı artı kök 2 bölü 2 ya da 1 bölü kök 2. 1 bölü kök 2 şunu yazdık. E üzeri eksi 1 bölü 2'yi de 1 bölü kök içinde e şeklinde yazabiliriz. Buna uyan şıkkımız A şıkkı. 8. soru fx fonksiyonu x eksi 3'ün karesi fonksiyonu için 2-5 aralığında aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Ortalama değer sorulduğu için ortalama değerimiz şöyle hesaplanacak. 1 bölü 5 eksi 2 integral 2'den 5'e kadar, sınırlarımız 2 ve 5 olduğu için 2'den 5'e kadar x kare eksi 6x artı 9 dx karesini açtım. Buradan 1 bölü 1 bölü 3 2'den 5'e kadar bu integralimizi hesaplayalım. X küp bölü 3 eksi 3x kare artı 9x. Sınırlarımız 2 ve 5.
1 bölü 3 büyük bir parantez alalım şöyle. 5 yazarsam 125 bölü 3. 5 yazarsam eksi 75. 5 yazarsam 45. 2 yazdığım zaman 8 bölü 3 çıkarttım. Eksi 8 bölü 3. 2 yazdık 4, 12, eksi 12 çıkarttığımız için artı 12. 2 yazdığım zaman artı 18 çıkarttık. Eksi 18. 1 bölü 3. 125'ten 8 çıktı. 117. 117 bölü 3. 120 bölü 3 40 olduğu için 39. 39. Şunlardan eksi 30. Şunlardan da eksi 6. Eksi 36 artı 39 3. 3 bölü 3'ten 1 gelir. Ortalama değerimiz 1. O zaman FC eşittir 1 olacak şekilde C nedir? Bunu da bulalım. Şıklarda istiyor. Ne zaman 1 olur? C eksi 3'ün karesi eşittir 1 ise o halde C eksi 3 1 olmalı ya da C eksi 3 eksi 1 olmalı. Karesini alınca 1 gelen iki tane değerimiz var. Buradan C eşittir 4. Buradan da C eşittir 2. C eşittir 4, C eşittir 2. Ortalama değeri 1. Cevabımız Adana olur. 9. soru belirli integral sorusu. Burada şuna hatta 1'i de eklersek 1 artı x kök x. 1 artı x kök x eşittir u dersek. Şunu x üzeri 3 bölü 2 diye düşünürsem 3 bölü 2 başa geçti. Kuvveti 1 azaldığı zaman x üzeri 1 bölü 2 yaptı. Onu da kök x diyebilirim. Kök x dx eşittir du. O halde buradan kök x dx yerine 2 bölü 3 du yazabiliriz. X eşittir 0 için u kaç gelir ona bakalım. 0 yazdığım zaman burası u eşittir 1 gelir. X eşittir 1 için x kök x 1 yaptığı için u eşittir 2 gelir. Yeni integralimiz 1'den 2'ye kadar kök x dx yerine 2 bölü 3 du yazacağız. Şunların yerine 2 bölü 3 du. İçindeki ifadeye de u demiştik. Sinüs u du. Eksi 2 bölü 3 kosinüs u integralimiz 1'den 2'ye kadar. Eksi 2 bölü 3 2 koyarsam kosinüs 2, 1 koyarsam kosinüs 1. Kosinüs 2 eksi kosinüs 1, başında da eksi 2 bölü 3 var. Cevabımız C şıkkı. 10. soru boşluk doldurma sorusu. Hiperbolik fonksiyonlar 2 nokta nokta kombinasyonları alınarak oluşturulmuştur.
Hiperbolik fonksiyonlardan bir tanesini hatırlayalım. Sinüs hiperbolik x'in tanımı neydi? E üzeri x eksi e üzeri eksi x bölü 2. Bunlar üstel fonksiyonlar olduğu için iki tane üstel fonksiyonun kombinasyonu olarak oluşturulmuştur. Cevabımız A. Hiperbol, logaritmik fonksiyon, parabol, trigonometrik fonksiyon. Bunlarla alakası yok. Kosinüs hiperbolün tanımını da hatırlarsak yine e üzeri x var, e üzeri eksi x var. Aradaki işaret artı. Cevabımız A şıkkı olur.